Günaydın Lily, günaydın minikler. Dans mı ediyorsunuz? Aa, müzikal mi yapıyorsunuz? Ne kadar eğlenceli. Şeytanın bacağını kırın. Endişelenmeyin. Sadece eski bir deyim. İyi şanslar demek. Merhaba Massimo. Kostümleri mi getirdin? Harika. Bu neden boş? Olamaz. Lily haklı. Tüm kostümler bu delikten düşmüş olmalı. Endişelenme. Süper kamyon ne yapacağını bilir. Seni şehir gücünü teftiş ederken böldüğüm için üzgünüm Carl. Ama minikler gösteri başlamadan önce kostümlerini bulmalılar. Yardım edebilir misin? Harika. Hadi gidelim. Gösteri birazdan başlamak üzere. Ne yapmalıyız süper kamyon? İyi fikir. Massimo, süper kamyona tekerlek dükkanından parka gitmek için kullandığın yolu gösterir misin? Harika. Şimdi sadece gösteri başlamadan önce tüm bu kıyafetleri toplaması için bir araca ihtiyacımız var. Vay canına, bir süper vakum. Bu mükemmel. Pekala çocuklar, acele etmeliyiz. Hadi gidelim. Hey, burada bir kostüm var. Hortumunu kullan. Neden çalışmıyor? Oo, yanlışlıkla vakumlamayı tersine mi çevirdin? Hay aksi, bir daha denesen iyi olur. Aha, işte oldu. Güzel. Başka bir tane daha.
Ve bir tane daha. İyi iş çıkardın. Wow, bu da ne? Oo, ona ulaşabilir misin süper kamyon? Neredeyse oldu. Yakaladın. İşte orada, sonuncusu. Pekala, kaybolan son kostümü de bulduk. Ama bir an önce parka dönmeliyiz. Hadi.
Panamo.
Endişelenme. Süper Kamyon ve Massimo kaybolan tüm kostümleri buldu. Acele edin minikler. Gidip gösteri için hazırlanın.
Namayama.
Hepiniz harika görünüyorsunuz. Müzikal için hazır mısınız artık? Eyvah! Ses sistemi bozuk olduğu için müzik çalmıyor mu? Ve tüm kasaba buraya gösteri için geldi ha? Süper Kamyon ST3000'i dene. Harika. Artık müziği çalmak için Hi-Fi kullanabilirsin Süper Kamyon. Biraz sessiz gibi. Endişelenmeyin, sadece sesi açın. Mükemmel, gösteri başlasın. Vay canına, miniklere de bakın. Çok yetenekliler. <laughs> Massimo, bu hareketlerle sen de orada olmalıydın. Aferin Süper Kamyon, gerçekten de günü kurtardın. İyi eğlenceler arkadaşlar. Vay canına, bu harika görünüyor çocuklar. Noel için mi? Haklısınız, bir şeyler eksik. Ama ne? Tabii ya, ışıklar kapalı. Pekala, sen ışıkları aç Walter. Hazır mısınız çocuklar? İşaretimle 3, 2, 1... Çalışmıyor. Acaba neden? Işıklarınız açık olmazsa Noel Baba'nın ağacınızı bulamayacağını mı düşünüyorsunuz? Bu da Noel hediyelerinizi getiremez demek oluyor. Hemen bir şeyler yapsak iyi olur. Süper kamyon mu? Bu harika bir fikir. Selam Carl, ne arıyorsun? Noel Baba'yı mı?
Yamanu.
Gece olana kadar etrafta olmaz. Miniklerin belediye binasında yardımına ihtiyaçları var. Işıklar çalışmıyor.
Nino.
Noel Baba onların ağacını görmezse altına hediyelerini koymaz diye endişeleniyorlar.
Aha.
Doğru, bu gerçekten de bir acil durum. Hadi gidip düzeltelim.
Evet biliyorum, etkileyici. Ancak ışıklar çalışmıyor. Sebebini bulabilir misin? Ters giden herhangi bir şey görüyor musun?
Hehehe.
Dönüşüm mü? Ama neye? Bir helikopter mi?
Morati.
Harika! Böylece sorunu yukarıdan halledebilirsin.
Hey.
Burada herhangi bir sorun yok.
Oh.
İyi fikir. Işıkları takip edelim.
Huh.
Doğru. Hepsi birbirine karışmış. Sorun bu olabilir. Gary, ışıkları çözebilir misin?
Aha. Hey hey.
Gary, bu nasıl oldu?
Maneme Renato.
Teşekkürler Walter. Eminim ki yardımın dokunur. İyi iş çıkardın Walter. Gerçi ışıklar hala çalışmıyor. Bakınmaya devam etsek iyi olur, he?
Renato, Michumo.
Gary, ışıklar prize takılı mı? Sorunun güç kristalinde olduğunu mu düşünüyorsun?
Valida. Maha.
İşte sorun burada. Gary, onu fişe takabilir misin? Ne kadar sakar olduğunu unutmuşum Gary.
Oh.
Diğer taraftan mı deneyeceksin? Pekala. Eyvah, bu şehir enerjisiydi. Carl, bir şeyler yapsan iyi olur.
Maneme Renato.
ST3000 mi?
Morati Kapa.
Sabırsızlıkla bekliyorum. Bir telekinetik ışın mı? Muhteşem.
Aha.
Görünüşe bakılırsa işe yarıyor. Hey süper kamyon, sanırım dikkatli nişan alman gerekiyor.
Oh. Hey hey.
Geriye doğru saymak mı istiyorsun? Pekala. 3, 2, 1. İyi iş çıkardın Carl. Doğru. Herkes süslemede çok iyi iş çıkardı. Eminim ki Noel Baba bu ağacı geçip gitmeyecek. Sanırım Noel Baba'nın kızağının sesini duyuyorum. Hepinizin bu sene iyi olmuş olmasını umuyorum.